Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkizler burcu özellikle maddi ve e, maddiyat konusunda, iş konusunda, kariyer konusunda taşınma, yer değiştirme veya hayatınızdaki bir şeyi düzene koyarak bir yeni versiyonunuza başlama olarak gözüküyor. Aile akrabalar konusunda burada de, e, destek istiyorsunuz ama burada e, aile akrabalar konusunda özellikle yedili vakte kadar sizi eleştirerek bazı konularda bıktırma derecesine de getirecekler gözüküyor. Bir e, ferahlayacağınız bir haberiniz var. Burada e, aile büyüklerinden bir kişiden gelecek olan bir haber, bir maddiyat konusunda önünüzün açılacağını gösteriyor. Bazı konularda göz yumduğunuz, arkanızdan iş çevrilmesini görmezden geldiğiniz konuyla ilgili onların her birisini bildiğiniz fakat seslenmediğinizi de ortaya dökeceksiniz. Bu dökme sizin e, nazara gelmenize sebebiyet verecek. Çünkü geçmişte yapılan bir büyü veya bugünlerde yeni başlangıç gibi de yapılacak olan büyü, özellikle büyü yapılmasına veya işte kötü enerjiye maruz kalacağınızı gösteriyor. Bu anlamda bu Şubat'ın ilk on beş gününde dikkatli olmanız gerektiğini de söyleyebiliriz. Arkanızdan çevrilen bir dolapla ilgili beşli bir tarihte birisinin size bir şey söylemesi, açıklama yapması veya e, bunu e, dedikodudan çok gerçekleri görmeniz için anlatması durumu var. Bu hem sizin için bir uyanış olacak hem de e, bu kişilere karşı bir mahkeme açma veya hakkınızı savunmak için de e, resmi bir yol izleyeceğinizi gösteriyor. Büyük bir balık kısmetiniz var. Bazı şeylerde, e, konuşmalarda özellikle beklediğiniz, e, yapmak istediğiniz ama yarıda bıraktığınız bir şey konusunda da niyetinizi tamamlayacaksınız. Bugünlerde yarıda kalmak noktasından çıkışınız var. Çünkü siz e, özellikle e, etrafınıza karşı daha öfkeli, daha sinirli olabilirsiniz. E, hakkınız çiğnendiği için daha çok baskı kurmaya çalışacaksınız. Hani bu benim hakkımda niye yaptınız, niye yapmadınız konusunda e, sorgulayacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir para var. Bu para e, sizin çok yakınınızdan bir kişiyle ilgili ve bu paranın çıkması size biraz sıkıntı verecek. Şu var. Bazı şeylerde yarıda kalmış olan bir işin de tamamlanmasını sağlayacak. Bir taraftan onu düşünüyorsunuz ama bir taraftan da e, zamansız olan çıkacak olan bu para sizi biraz zorlayacak gözüküyor.
Diz çöküp yalvaran geçmişten bir kişi, bir aile olduğunuz, hani boşandığınız bir kişi de olabilir. Kan bağınızdan olan bir kişi de olabilir. Aile kuracağınız bir kişi de olabilir. Ee, ve bazı konularda pişmanlıkla gelmesi var ama sizin onu affedecek gücünüzde kalmadığını fark edeceksiniz. Yani bunca zaman sonrasında mı fark edildi deyip de bazı kapıları da kapatacağınızı gösteriyor. Aşk, ilişkiler konusunda yeni başlangıç var ya da var olan bir ilişkinin adının konulması söz konusu olacak. Bu anlamda da sizin için değişim var. Çift başlı at çıkmış, yani kaybedeceğiniz hiçbir şey yok ama e, ne tarafından bakarsanız bakın kazancınız olan bir durum söz konusu. Ve e, bu itibarınızın artmasına, hani bir şeyleri kaybettim e, diye düşünürken kazanacağınızı da gösteriyor olarak söyleyebilirim. E, büyük bir balığın kısmetinde sizin e, den tarafa geçmesi ve bazı konularda hiç beklemediğiniz yerlerden de kısmetlerinizin çıkması sizi şaşırtabilir olarak gözüküyor. Dağ gibi yükleriniz var. Geçmişte bıraktığınız bir şeyi bugünlerde tamamlamak isteyeceksiniz. A harfindeki bir kişi de bu konuda size yardımcı olacak. Bir çeşme çıkmış, hayır çeşmesi gibi geçmişte yaptığınız iyilikler özellikle bugünlerde sizin karşınıza farklı kişilerden iyilikler olarak gözüküyor. Sadaka çıkarmayı unutmayın. Çünkü iki olay var ki ben bunları nasıl oldu da atlattım diyebileceğiniz kadar zorlayacak olaylardan bahsediyor. Nazardan kaynaklı. O yüzden bu dönem sadaka çıkarmayı ve nazar duası etmeyi unutmayın derim. Çünkü gerçekten zorlayacak sizi arkadaşlar. Şimdi e, deniz atı çıkmış burada, şansın, bolluğun, bereketin e, imzası olacak ve devlet kapısından gelecek olan bir haberle bu şans, bolluk, bereket konusu da gündeminize girecek gözüküyor. Yani bir nevi sizin hiç beklemediğiniz bir kapı devlet kapısından açılacak olarak gözüküyor. Üç farklı kişinin aynı anda aynı şeyi söylemesi biraz işaret mi diyeceksiniz? Evet, öyle olacak. Çünkü bir süredir beri hakkınız olan ama her zaman söylendiği halde yapılmayan bir işin yapılması bugünlere tesadüf edecek. Şans sizden yana, geçmişte hakkınız olan bir şeyi de aldıracak. Bugün de yeni bir başlangıç yapıp kendi e, istediğiniz bir şeye de kavuşmanızı sağlayacak. Biraz çaydanlığın taştığı dönemdesiniz. İçinizdeki öfkenizin dışarıya vurulduğu veya beklentileriniz konusunda hep bir bekliyorsunuz ama karşınızdan bir cevap alamadığınız noktalarda artık bu cevapları almak istediğinizi de söyleyebilirim.
Bir yerden bir yere taşınacak bir eşya veya evden çıkacak bir eşya var. Ee, bu konuda e, bunları da sağlayıp üzerinizden bir yükün kurtulmasını sağlayacaksınız. Ee, hamile bir kadınla ilgili, bir akraba olan hamile bir kadınla ilgili öğreneceğiniz bir şey sizi öfkelendirecek. Ya onun size olan iftirası olabilir ya da onun hayatında olmaması gereken bir şeyi yaşamasından e, konusunda özellikle sinirlenebilirsiniz gözüküyor. Yani bu kadın ya dedikodu yapmayı seviyor ya size zarar vermeyi sevecek ya da e, öyle bir laf ortaya atmış ki herkes birbirine düşecek diyebilirsiniz. Birisine hesap sormak istiyorsunuz. Kendinizden kısa boylu bir kadına e, bir hesap sormak istiyorsunuz ama burada şu var. E, bu hesap sormanızın içerisinde de acıma duygusuyla vazgeçme ihtimaliniz de çok yüksek. Çünkü karşıdaki kişiye merhamet ederek aslında onun suçunu ya da onun gözyaşlarına e, merhamet etmekten e, siz kendi e, sorduğunuzda da pişman olabilirsiniz gözüküyor. Şimdi burada e, kadınlara mı bakıyorsun sadece diyebilirsiniz ama ben sadece kadınlara bakmıyorum. Bunu insan olarak düşünün. Sadece karşınızdaki hesap sormak istediğiniz kişinin kadın olduğunu söylüyorum. Bu kadın olsanız da erkek olsanız da aynı olacak diyorum. Evet, e, bu arada şurada yatan bir hastanızla ilgili bir haber de alacağınızı söylüyor burası. E, hayatınızda bırakmanız gereken bir alışkanlıkla ilgili temiz, aydınlık bir haber alacağınızı söylüyor. Kafanızın içerisindeki bir düşünceden kurtulacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakıp e, üç farklı konuda kendi fikrinizi ortaya koyup yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bir kutlama, bir açılış, bir tören söz konusu olacak. Buradaki yapacağınız her şey aslında itibarınızın artması, hatta hiç beklemediğiniz yerlerden de karşınıza fırsatlar gelmesini sağlayacak olarak gözüküyor. Bazen bir taş atarsınız hani bir suya, o halka halka yayılır ya, bu da ona benzemiş oluyor gözüküyor. İkinci bir kutlama ve aile konusunda yapılan bir şeyin e, taçlandırılması, bir ferahlama olarak gözüküyor. Ailenin içindesinde de yapabilirsiniz bunu. Aile dışından bireylerle ama e, sizin aile bireylerinizden bir kişiyi ilgilendiriyor diyebilirim. İkizler ve yükselen ikizler için Şubat ayının ilk on beş gününde kafanızdaki sorular konusunda yalnız bırakıldığınızı hissedeceksiniz birinci soruda. Ee, bu yalnızlıktan siz kendi gücünüzü de ortaya dökeceksiniz ama ne yaparsanız yapın tek başınıza ayakta duracağınızı söyleyebilirim.
Ki bunu da başaracaksınız ama biraz zorlanacaksınız. İkincisi, ikinci sorunuz bir mucizenin gerçekleşmesi. Hayatınızda olmasını istediğiniz ama yarım bıraktığınız bir şeyin sonuçlanması olarak gözükecek. Üçüncüsü, kendi hatalarınızdan ders çıkarmış ve kendinize yeni bir rota, yeni bir yol izleyeceksiniz. Bu konuda kazancınız olacak, bu konuda sıkıntınız olmasın. Hani ilk iki ay biraz zorlanabilirsiniz ama ondan sonraki süreçte daha ferahlayacağınız bir süreç gözüküyor. Aşk konusunda ikizler ve yükselen ikizler. Benim dediğim doğru, benim yaptığım yol, gittiğim yol doğru diyorsunuz. Bu konuda sizi başkası ikna edemez zaten ama şu da var, kendi doğrularınızla da zaten bir yere varabileceğinizi gösterir. Sadece aşk konusunda ilahi adalet, eğer geçmişte hata yapmışsanız ya da aldatmış veya bir kişiyi yarı yolda bırakmışsanız bu konuda bunun benzerini yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ama mutluysanız ve karşınızdaki kişilere mutluluk vermişseniz bence buradan da mutluluk olacaksınız ki kibre kapılmadan bir gücün elde edilmesini gösteriyor. Yani bu aşk ilişkiler konusunda daha güçlü bir döneme ve ilişkinizin daha sağlam olacağı bir döneme geçiş yapmış gözüküyorsunuz. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.